Vatandaşlar Ramazan ve Kurban Bayramı arefesinde ilk ziyaretlerini mezarlıklara yaparlardı. Hayatını kaybetmiş yakınlarının kabristanına giden vatandaşlar bayram öncesi bir kez daha ölmüşlerini dualarla anarlardı. Bu bayram arefesinde tam kapanma nedeniyle mezarlık ziyaretleri de gerçekleştirilemeyecek.
17 günlük tam kapanma sürecinde vatandaşlar Arife günü kabristan ziyaretinde bulunamayacağı için tam kapanmadan hemen önce Asri Mezarlığa gelerek kabristan ziyaretinde bulundular.
Annem var, babam var, ablam var, oğlum var, amcalarım var.
Peki Arife günde gelememek nasıl bir duygu? Gelemeyeceksiniz.
Vallahi bilmiyorum, ben 2 günde bir, 3 günde bir burada olduğum için yani bir şey diyemem.
Bayramda gelemeyeceğimiz için şimdiden gelmeye çalışıyoruz. Zaten zaman yok, yarın son. Öncelikle buradaki bütün geçmişlerimize rahmet olsun. Allah bizim de o günümüze yardım etsin. Mezarlıkta bakım yok. Öncelikle onu söyleyeceğim. Suları alsalardı ağaçlarımızı sulardık. Yeni diktiğimiz ağaçlar vardı. Onları kurtarmış olurduk. Yani ne söyleyeyim? Yani bir yandan da belediyeye de hak veriyorum. Çok işi var. Belki yetiştiremiyor.
Tabii bugün için geldik. Zaten bildiğiniz gibi saat 7'de sokağa çıkma yasağı olduğu için haliyle mecburen Arefe günü gelemeyeceğimizden bugünden gelip ziyaretimizi yaptık.
Sizler de kabristan ziyaretini yaptınız.
Evet.
Kimleri ziyaret ettiniz?
Babamı, annemi, dayılarımı, teyzemi, teyzem çocuklarını bayağı, evet, aileyi ziyaret ettik.
Komple bir aileyi burada dolaştınız.